Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dün çekmiş olduğum telefon tavsiyeleri videosunun daha kısa halini tekrardan çekeceğim. Hani onu dediğim gibi denemek için yapmıştım, o tarz nasıl oluyor diye. Şimdi hani bu şekilde normalde herkesin genel olarak yaptığı, herkesin derken de hani böyle kendi çapında yapmaya çalışan ufak kanalları ya da yeni kanalları yapmaya çalıştığı şekilde yapacağım. Ee, o aşağı koyduğum o önceki videomdaki linkleri direktman zaten açtım kısa olsun diye. Ee, girişten hani minimumdan beş bin liraya kadar şu anda tek tek göstereceğim bu dünkü baktığım telefonları. Bu sefer otuz yedi dakika olmaz. Oppo A on beşimiz var. Bu dediğim gibi bu hani e, ortaokul ya da annenize babanıza, hani alınan ortaokuldaki bir çocuğunuza ya da annenize babanıza alınabilecek bir telefon. Bence hani bin yedi yüz liraya güzel. Çünkü bin yedi yüz liraya başka bir şey yok. Hani kötü yanı iki gigabayt RAM var işte, ama ondan dolayı yani annenize babanıza hani e, ya da ufak çocuğunuza alınabilir bana göre. Ee, bundan sonra Realme C üç i'miz var. Bu da aynı şekilde iki gigabayt RAM var. Hani tek farkı bataryası, ekstradan G yetmiş işlemcisi var Helio MediaTek'in. Bu gayet hani, e, oyunları orta segment açar mı tam bilmiyorum da hani ah, işte lig bir şey. Yani gene bu da ortaokuldaki çocuğunuz için ya da anneniz babanız için bence alınabilir. Sonra Samsung Galaxy A iki A sıfır iki S'imiz var. Bu yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de üretiliyordu. Yine bakacaktım, bunu unutmuşum. Ee, Türkiye'de üretilmeye başlayan telefonlardan sanki ama şu an tam hatırlayamadım. Bunda mesela üç gigabayt RAM'imiz, otuz iki gigabayt dahil depolamamız, beş bin miliamper bataryamız ve çift hatımız var. Hani çift hat kullananlar varsa gayet hani iki bin liraya çift hatlı bir telefon isteyenler için gayet makul. on beş watt hızlı şarjı var. Ee, bu tar bu arada hani hepsini diye demiyorum, onun için farklı. H D ekran var. H D ekran yani benim telefonda da H D ekran var. Yani Full H D olsa daha iyi olabilir ama H D hani batarya kısmında vesaire size tasarruf sağlıyor. Bunda da Snapdragon dört yüz elli var. Ee, Samsung'un dün de söylemiştim, J sekiz telefonlarında da vardı. Bu arkadaşım benim iki seneden beri kullanıyor. Ee, hangi oyundu? Mobile Legends'i orta ayarlarda oynuyor diye biliyorum. İlk sene geçti artık, telefonunda bir batarya sorunu var sadece. Onun dışında hala kullanıyordu. Bunda da yani yenilenmiş bir telefonda üç kameralı falan koymuşlar. Hani bu da alınabilir. Bu da hani mesela minimum yine ortaokulda bir çocuğunuz için ya da anneniz babanız için alınabilir. Ama hani mesela bunları ortaokul diye belirtme nedenim, mesela lise çağındaki bir çocuk hani daha fazla, nasıl diyeyim, ortaokuldaki lisedeki çocuk bana göre, yeni nesil artık tam bilmiyorum.
Bizim zamanımızda ortaokulda dokunmatik telefon bile yoktu da. Hani belki e, bu segmentteki bir telefon oyunda kasmasını fark etmeyebilir ama lisedeki bir çocuk bence bunu dert eder. Bayağı bir. Alcatel üç X iki bin yirmi modeli. Bunda altı gigabayt RAM ve yüz sekiz gigabayt hafızası olduğu için koymuştum ve çift hat var. beş bin miliamper bataryası var. Bunda da hala H D ekran var. Ee, ekranı yirmiye dokuz oran. Bu da mesela P yirmi iki. Bu da işte hani hani anneniz babanız yine çocuk için diyeyim. Yani lisedeki çocuğa bu gitmez yani. Ama hani mesela ortaokul bir çocuk buna istediği kadar oyun yükler, şey yapar, babanız hani hiç işte hafızamda oldu falan dert etmez anneniz de. yüz sekiz gigabayt hafızası var. T C L on L. Bu da kendine has tasarımlarıyla e, şey olan bir marka. Telefon, televizyon markası normalde diye biliyorum. Türkiye geçen sene giriş yaptı. Ee, bunda hani kendine has bir tasarım var. Yani dört kameralı mesela bu tasarımda bir S on serisinde Samsung yapmıştı. Bu böyle bir benzer bir şey. Onun dışında hiç gördüm diye hatırlamıyorum. Mesela burada Full H D ekrana geçiyoruz. Full H D Plus. Ee, bunda da dört bin miliamper bataryası, Type-C şarj soketi ve on watt hızlı şarj var. Ee, Snapdragon altı yüz altmış beş var. Mesela bu lisedeki çocuk için alınır. Yani lisedeki çocuk bu işlemci bir telefonla gayet rahat bir şekilde hani birkaç sene bence idare eder. Aman aman bir oyun oynamadıkça. Onun dışında da iki bin lira gayet şey. Hani mesela ama işte iki yüz lira daha verip hani şu telefonu almak şu önceki dört telefon, dört telefona göre uzun ömürlü olacaktır. A elli iki. A elli iki de dün de bahsetmiştim. Oppo A beş iki bin yirmi telefonun güncel versiyonu gibi bir şey. Yani tasarımı falan daha bir şık, daha bir karizmatik olmuş. Ve hani onun dışında sürüm güncellemesi gibi. Snapdragon yine altı yüz altmış beş var. Yani sizi yarı yolda bırakmaz. Stereo hoparlörü var. Mesela stereo hoparlörü hani düşük segment telefonlarda o kadar da bir performans beklemeyin ama yine de gayet güzel. Sırada A yetmiş iki. A yetmiş iki de A dokuz iki bin yirmi telefonun yeni versiyonu gibi. Bunda da yüz sekiz gigabayt hafıza, dört gigabayt RAM ve beş bin miliamper bataryası ve on sekiz watt hızlı şarjı var. altı yüz altmış beş yine hani yani mesela ikisi arasındaki fark ne kadar? üç bin. iki bin iki yüz. Ya bunu koyma nedenim de hani yani Oppo telefonları bu arada hani genelde fark etmişsinizdir. Hani mesela altı yüz altmış beş bir telefon A elli iki ile normal fiyatı bu iki bin iki yüz hani ideal ama mesela üç bin liraya daha iyi bir işlemci telefon alırsınız. Ama Oppo'nun hani benzer modelleriyle yani üç bin lira bandındaki telefonlara göre genelde her zaman hani bir kalite farkı oluyor, kamera olsun şey olsun.
Samsung Galaxy M yirmi bir. Bu da Samsung'un yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de J serisinden sonra getirdiği bir model serisiydi. altı bin miliamper bataryası ve on beş watt hızlı şarjı var. Bu biraz dolumu sizi canını sıkabilir ama, e, şarj olarak da bayağı bir memnun eder. Ama işte Exynos işlemcilerine karşı bir hani kötü bir geçmişiniz varsa bence bir daha alıp canınızı sıkmayın. Çünkü bundan sonraki telefonlarımız arasında Samsung'un Snapdragon işlemci telefonu da var. Poco M üç, bu da Poco'nun Xiaomi'den ayrılan Poco'nun, e, giriş segment bir telefonu. Şu tasarım hoşunuza gitmeyebilir. Mesela benim pek içime sinmiyor. Böyle bir hani tasarım telefon almazdım. Hani bu da altı bin miliamper bataryası, M yirmi birin dengi ama işlemci olarak M yirmi bire göre altı yüz altmış ikisi var. Mesela altı yüz altmış beşten altı yüz altmış beşin güncellenmiş versiyonu gibi bir şey. Yani rakam olarak daha düşük olsa da ona şey yapmayın. Mesela iki yüz gram telefon, bu da ağır. Mesela bu kaçmış? Bu da yüz seksen sekiz grammış. <clears throat> Sıradaki telefonumuz T C L on Plus. Mesela bu telefon hani kendi, mesela karizmatik görünüyor bana göre. Çünkü Edge tasarım var ekran olarak, hani bu biraz insanın gönlünü çeliyor. Ekrandan parmak izi okuyucusu var. Hani avşan bir performans beklemeyin ama. Ve dört bin beş yüz miliamper bataryası, altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası, altmış dört gigabayt pardon. Hafızası var. altı yüz altmış beş var bu da. Mesela bu da yine hani iki bin altı yüz lira bandında alınabilir. Yani Huawei P kırk Lite. Ee, Google Play sorununuz yoksa, hani işte ben, e, A P K olarak uğraşamam, e, diyen birisi, ay pardon, A P K'larla uğraşmak istemiyorum diyorsanız bu telefonu almanızı önermiyorum. Çünkü, e, direktman Google Play kurulu gelmiyor. Kendinize biraz uğraşması gerekiyor. Hani en son onu fixlediler mi bilmiyorum ama yap-, e, hala yapılıyor diye biliyorum Google Play kurulumu. kırk watt hızlı şarj var bu arada. Hani bu gösterdiğim telefonlar arasında gösterecek olduğum birkaç tane telefondan birisi hızlı şarjı kırk watt olan Kirin sekiz yüz onu var. Ee, Snapdragon sekiz yüz işlemcilerinin bir tık altı bir kalitede performansla bir işlemcidir. Hani onu belirteyim, gayet güzel. Ben mesela benim şeyim olsa bunu alırdım. Param olsa yalan değil. Google Play falan halledebilecek bir düzeyde görüyorum kendimi. Reno dört Lite. Ee, Reno dört Lite'da yine üç bin iki yüz lira bandında sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafızasıyla gayet güzel. dört bin miliamper bataryası var. Ve Helio P doksan beş. Mesela Helio P serisinde bence alınabilecek hani minimum işlemcili telefon bana göre. Çünkü Helio P serisi biraz sıkıntı bana bildiğim kadarıyla. Hani sizi memnun eder diyebilirim. Poco X üç N F C. Bu da Poco'nun yeni çıkan telefonlarından. Ee, beş bin miliamper bataryası, otuz üç watt hızlı şarjı, Snapdragon yedi yüz otuz ikisi var. Yani bayağı sizi memnun eder performans olarak.
iki yüz on beş gram bir ağırlığı var. Bu da alınabilecek telefonlar olarak şu an baktığım fiyat skalasında olanlardan. Poco X üç Pro, bu da bunun bir üst versiyonu, yeni çıktı. Ee, tasarım olarak aynı. Fiyat bandında farkına bakalım bir. Allah Allah. Poco X üç, pardon <laughs> yanlış bakmışım. E, Poco X üç N F C Poco X üç Pro'dan dört yüz lira daha ucuz. Mesela dört yüz lira verip bu telefonu almanız bence daha mantıklı olabilir. Çünkü Snapdragon sekiz yüz altmış var. Hani gayet performanslı bir işlemci. Yine iki yüz gram bir telefon. Bu da sizi bayağı memnun eder. Hani performans olarak nasıl kendi okuma yazması da çok yüksek. U S B U F S üç nokta bir var. Gayet güçlü. Yani e, amiral gemisi bir telefonla aynı performans. E, M elli bir. M elli bir de hani gayet güzel. Snapdragon işlemcili gelen bir Samsung telefon. yedi bin miliamper bataryası var. Hani bu telefon hani iki günü bile çıkarırsınız rahat rahat diyeyim size. <clears throat> Ama işte bunda kılıflı kullanmanız gerekiyor diye biliyorum. Okuduğum ve gördüğüm yerlerden hani arkası çabuk çiziliyor diye biliyorum hani telefonu. Oppo Reno dört. Oppo Reno dört yakın zamanda e, kendi ailemize, babama da aldığımız bir telefon. Bayağı hani bir baba için bence fazla. Ama yüz hani gayet hani uzun ömürlü gidebilecek bir telefon. Oppo serisi telefonlar genelde uzun ömürlü oluyor. yedi yüz yirmi G'si var. E, yüz altmış beş gram bir ağırlığı var yani mesela hani şu ana kadarki en hafif telefonlardan birisi şu telefonlar arasında. üç bin sekiz yüz lira bandında güzel bir telefon. üç bin altı yüz. Realme yedi Pro. Realme yedi Pro da e, geçen sene çıkmış yanlış hatırlamıyorsam. Aynen iki bin yirmi Eylül'de çıktı. E, bu da hani Super AMOLED'i var. altmış beş watt hızlı şarj. En yüksek hızlı şarjlardan birisi. E, şu anki telefonlar arasında. E, hani yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası, sekiz gigabayt RAM, çift atı var. Sizi gayet memnun edecektir. Yani bu telefonlar arasında. Hani hızlı şarj derdiniz varsa hani bir duşa girdiğinizde bile hani ya da bir kahvaltı ederken bile tak şarjı dolar full edir. Redmi Note on Pro sekiz gigabaytlık versiyonu. Bunu seçme nedenim de fark yok. Hani altı gigabaytla neredeyse. Bu da yeni çıktı. Xiaomi'nin bayağı güzel. yedi yüz otuz iki G'si var. Bu da sizi hani bir amiral gemisi telefondan fark yaratmaz. H D R on ekranı var. H D, hani bin iki yüz nit parlaklığı var. Mükemmel bir telefon diyebiliriz. Xiaomi Mi on bir Lite. Bu da yeni çıktı. Daha hani birkaç gün oldu ve fiyatı elli lira. Artmış diyecektim. yedi yüz otuz iki G'si var bunun mesela. Ee, bu bayağı bir bence artık sorulacak bir şey. Bence Mi on bir Lite mi Redmi Note on Pro mu? Bence sorulabilir.
yedi yüz ikisinde neredeyse aynı her şey. Orada biraz size kalmış hani, e, hani artıları var elbette her, her biri, çünkü kamera olarak mesela bu altmış dört megapiksel, bu yüz sekiz megapiksel, hani bu tarz ufak detay farkları var. Bundan sonra Mi on Lite var Xiaomi'nin. Bu geçen sene bir telefon ama hani işlemci olarak yedi yüz otuz, yedi yüz otuz G'si var. Bataryası, hani tasarımı da bayağı hani eş tasarımlı, e, listemdeki birkaç telefondan birisi. Şık. Kamera çıkıntısı neredeyse hiç yok. Buna dikkat ediyorsanız bakın burada da belli oluyor. Yani neredeyse sıfır. Hani bu fiyatlardaki yani kamera çıkıntısı olmayan bir telefon. Mükemmel. Bundan sonra Oppo Reno beş. Bu da Reno dört Pro ile çok karşılaştırılacak telefonlardan birisi. Bu da yeni çıktı. Hani bu da sizi bayağı bir memnun eder. yedi yüz yirmi G'si var. Reno dört Pro ile neredeyse her şey aynı. Reno dört Pro'nun Pro'nun getirdiği bir iki yüz elli altı gigabayt hafızası olayı var ve altmış beş watt hızlı şarj olayı var ama elli watt altmış beş watt hani çok da fark etmez bence. Onun dışında hani ufak bir farkları var. Yine az önce dediğim gibi mesela bunda <clears throat> Pro modelleri olduğu için H D R on ekranı, hani bin yüz nit, e, parlaklığı var. Bunda, e, ne var? Bunda yazmamışlar. B P sitesinde bazen olmayabiliyor ama hani ekran olarak mesela Reno dört Pro Reno beşten hayli hayli garanti iyidir. Bir de eş tasarım olayı var. Hani o da sizin favorilerinizdense. Bundan sonra L G Velvet. L G piyasadan çekildi. Telefon piyasasından ama bu son çıkan telefonlarını birkaç yıl daha destekleyecek. Ee, ilk çıktığında çok pahalıydı. Hani L G piyasa, telefon piyasasından çekildiği için bayağı düştü sanırım. <clears throat> Satmak istedikleri için. Bu da Snapdragon sekiz yüz kırk beş, yani sekiz yüz serisinin güzel işlemcilerinden bir işlemci. Sizi bayağı memnun eder. Hani kendine has bir tasarım var. Mesela kamera tasarımı olsun, şey olsun. L G'nin hani, e, son çıkan güzel ve ucuz telefonlarından birisi. L G seviyorsanız eğer sizi bayağı memnun eder. Hızlı şarj olarak da on beş watt varmış. Son olarak da Xiaomi Mi on T'miz var. Bu da beş bin miliamper bataryası, sekiz yüz altmış beş işlemcisi ve hani otuz üç watt hızlı şarj olan bir telefon ve yüz kırk dört hertz tazeleme oranı bulunan gayet iyi bir telefon. Bunlar da bence bu hertz olaylarına aldanmayın. Hani çoğu oyun mesela hani altmış hertz'den fazlasını vermiyor. Hani o nadir oyunlardan hani yeni yeni çıkıyor. Yani ondan dolayı mesela bunda ama mesela RAM tipi olarak D D R beş RAM var. Hani alınabilir. Fiyat performans olarak bence şu an gayet iyi telefonlardan birisi. Ee, bana sorarsan mesela sen olsan ne alırdın? Ben e, Samsung'da biraz kötü bir deneyim olduğu için e, ve Huawei'nin de eskiden de iyi deneyim vardı Huawei konusunda. Oppo'dan da bir buçuk seneden beri gayet memnunum. Çevremde aldırdım arkadaşlarım da gayet memnun. Oppo ya da Huawei telefonlardan Reno dört Pro, Reno beş ya da hani P serisi Huawei'nin telefonlarını alırdım.
Ee, eğer hani video hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtin. Bu şekilde yapmam mı daha iyi yoksa bir önceki gibi tek tek hani video içindeyken telefonları bulmam mı daha iyi oluyor? Hani orada tek tek bakıp bu güzelmiş, bu kötüymüş, bu alınmazmış demem mi? Daha sizi tatminkar ediyor. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, bunun devamını çekmemi istiyorsanız ben burada çünkü beş bin lirada bırakmıştım. Dün iyi ki bırakmışım. otuz yedi dakika olmuş yani. Ee, hani daha fazlasını, daha üst bandını beş bin lira üstünde çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtsin, belirtebilirsiniz. Kanala abone olup bana destek verebilirsiniz. Daha hani pandemi zamanında kendime bir iş ararken bu yolu seçtim. Çünkü teknolojiyle aram gayet iyi. Ee, kendime has olarak hani takip ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.